Aman.
Aman aman iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Aman.
Oy.
İyi misin sen? Gözün mü karardı?
Yok yok ya, ayağım takıldı. Bir şeyim yok. Stres oldum galiba. Hastaneye geldik ya. Biraz panikledim. Sabah da stresten bir şey yiyememiştim zaten.
Ah be güzel kızım. Niye hırpalıyorsun ki kendini bu kadar? Daha bir şey bilmiyoruz.
Öğretmenim ya kötü bir şey çıkarsa?
Aa,
Ya ben Taner'i, Ali'yi, Güneş'i bir daha göremezsem?
aa yok öyle kötü şeyler düşünme. Olmayacak öyle bir şey. Endişelenme, tamam.
İnşallah.
Selma Kaya.
Ben.
Buyurun.
Dur. Teşekkür ederim.
Çenenizi yerleştirin.
Buraya herhalde.
Evet. Tamamdır. Gözümüzü hiç kırpmıyoruz. Önce sağ gözünüzü sonra sol gözünüzü çekeceğim. Gözünüzü kırpıyorsunuz ama bir daha lütfen.
Çok pardon, kusura bakmayın.
Tamam. Şimdi sol gözünüzü çekiyorum.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Daha muayenemiz bitmedi. Biraz sabırlı olun lütfen. Tekrar çenemizi koyalım. <clears throat> Evet. Evet, tetkiklerimiz bitti. Kaç kere kararma oldu demiştiniz?
Yani üç dört defa oldu ama bu son olan pek kararma gibi değildi. Yani görüntü tamamen gitti.
Durumu nasılmış?
Merak etmeyin. Muhtemelen önemli bir şey yok. İlk testlerden sonra kötü bir duruma rastlamadık.
Gerçekten. E, benim kararmalarım ne diye peki?
Ee, yeni doğum yapmışsınız. Kan değerleriniz biraz düşük. Onun ötürü de olmuş olabilir. Ama biz emin olmak için gerekli bütün testlerimizi yapalım. Ama endişe edecek bir şey yok gibi duruyor.
Ben sana demiştim. Kötü bir şey yok demiştim.
Çok şükür öğretmenim.
Siz benim dediğim testlerde bir yaptırın. Ee, sonuçlar çıkınca tekrar gelin. Bir daha görüşelim, olur mu?
Tamamdır, çok teşekkürler, sağ olun.
O zaman görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Hadi hadi.